Bu ne baba?
Şimdi hazır pizza yapacağız oğlum seninle.
He, anladım.
Anladın mı?
Ben de yapabilir miyim?
Tabii beraber yapacağız da senin saçlarına toka mı takalım? Gözlerini göremiyoruz senin.
Hı?
Gözlerini.
Bir şey giymiyorum baba.
Evet.
Bir şey giymiyorum.
Dur şimdi. Bana döner mi? Arkanı bana döner misin? Bana dön de şu saçlarını toplayayım senin. Ters tarafa. O tarafa bak. O tarafa bak sen. Heh. Saçların altın gibi oğlum.
Babacığım yapma baba.
Yo yo yo. Bak bak bana bak.
<laughs> Yapma baba.
Heh, tamam.
Yapma babacığım.
<laughs> Olmadı. Tamam olmadı zaten. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Baba.
Hadi tamam getiriyorum şimdi.
Babacığım versene. Onu versene. Babacığım bunu adı yazıyor bunu.
Şimdi bıçağı getireyim.
Babacığım babacığım. Babacığım adına bak.
Pizza yapacağız şimdi seninle.
Versene.
Ne?
Versene. Adı ne bunu? Bunu ne? Bunu pizza.
Pizza. Evet.
Adı benim. Adını bildim.
Bildin mi?
Bildim pizza.
Şimdi seni bir tarafa çekelim biraz. Tutman lazım.
Ay, çaktım.
Tuttun mu?
Çaktım.
Suyunu da buraya koyalım mı?
Çok küçük. Çok küçük bu baba. Aa, çok güzelmiş gibi. Mısır da var burada.
Beğeniyor musun mısır?
Mısır da ama. Mısır da.
Bunun üzerine kaşar koyalım.
Ha, tamam o zaman.
Daha güzel olsun.
Daha güzel olsun.
Hı hı. Şimdi ver bunu bana.
Baba bak. Pasta gibi oldu baba.
Evet, pasta gibi değil mi?
Burada da tam peynir gibi.
Evet.
Peynir gibi.
Bunu koyar mısın? Şöyle çekelim.
Ha. Mısır da beğendim baba. Çok güzel. Gerçek değil mi? Babacığım bir sürü.
Hı hı. Bunu da koyalım.
Kaşık değil.
Rica ederim oğlum.
İki tane oldu. Çok güzel oldu baba.
İki tane mi oldu?
Al bir de bunu deneyeyim. O çok güzelmiş gibi. Buraya koyayım buraya.
Oo, çok güzel oldu. Evet.
Ve koyalım. İşte o da hazır.
3 tane yeter mi?
İşte yeterli. Az kaldı, versin onu.
Biri senin, biri benim, biri de annenin. Bunu da mı vereyim?
Tamam. Bir de kayanın, bir de annenin, bir de kayan. Bir de babanın, bir de babanın, bir de.
Onları güzel diz oğlum.
Ha?
Güzelce diz onları.
Tamam.
Ben kaşar getireyim.
Getirse baba. Getirdi. Aferin sana. Aferin sana babacığım. Aferin sana. Getirdi, versene onu.
Bir saniye oğlum.
Hı? Bir saniye baba. Çok güzel değil mi bunlar?
Sen beğendin mi?
Hı?
Sen beğendin mi?
Bir de arka bir de babanın, bir de annenin, bir de bu ne?
O da senin. Sana 2 tane düşüyor.
Tamam.
Tamam mı?
Babam ben de verebilir mi?
Hayır, bıçak şu an bıçağı ellemesen.
Beni versene baba. Beni versene.
Şimdi ben keseyim bunu.
Ha?
Tamam mı?
Ben ayım bunu.
Sen de üzerine dağıt.
Hı?
Üzerine.
Ha, anladım.
Anladın mı? Al elini aç.
İstersen yap. Ha?
Elini aç şimdi. Al bunları. Bunların üzerine dağıt, tamam mı?
Tamam.
Hepsine dağıt böyle. Ha, aferin öyle.
Sana kocaman yapacağım. Peynir peynir.
Fırınımız
Peynirimiz hazır.
hazır.
Baba çok güzel kurdu beni.
Heh. Koydun mu?
Ben ne? Ben soyayım mı? Ben soyayım mı koyayım ben?
Ol. Tabii şunları da al.
Hı.
Tuttun mu?
Tuttum burası.
Tamam, onları da dağıt oğlum hepsine.
Hı hı. Çok güzel. Yummy yummy. Burada işte. Yağda ye. Şişede. Ya. Aa. Burada kalmadı.
Yapıyor musun?
Ha?
Bitirdim.
O şey yaptım.
Al bunları.
Aldım.
Nasıl? Ne dedin?
Asıl ne dedim?
Ha, buna da koyalım.
Peynir de bir tane.
Bunu.
Peyniri nasıl yapıyorum bak baba.
Tamam, bir şey olmaz.
Düştüm.
Tamam, bir şey olmaz.
Basın nasıl yaptım bak.
Ama çok güzel oldu ya. Şimdi bunu hazırladık. Şimdi ne yapacağız? Fırına atacağız. Fırına.
Bu gününe tutturuyordu. Değil mi? Baba bir tane istersen
Pizzalarımız oluyor. Ne diyorduk? Bana bakar mısın?
pizza yayamaz. Pişti.
Pişmedi daha. Pişiyor.
Pişiyor.
Hı hı.
Pişiyor bak şimdi. Pişiyor bak. Bye bye. Abone olmayı unutmayın.
Neyi unutmayın?
Hı?
Ne unutmayın?
Ne?
Demin ne dedin?
Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. <laughs> Sen nereden duydun onu?
Ha?
Nereden biliyorsun?
Adam. Adamdan gördüm ben. Bye bye. Arkadaşlar unutmayın.
<laughs>